Zaza burada mı?
Haber vereyim.
Dayı Memati gelmiş, ön kapıdaymış.
Memati gelmişse bana niye gelirsin Cevherim? Git karşıla.
Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz.
Vay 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 vay. Kimleri göreyim?
Ben sana adam yolluyorum, sen bana ölüsünü yolluyorsun. Öyle mi Zaza?
Memati. Bak. Bak eğer benim senin gönderdiğin adamı öldürdüğüme inanırsan... Aha sakalı. Tükür. Yok. Kestiğim bu sakala da inanmışsın. Aha boynum. Memati kes. Bak kanım aksa Zaza değilim ha.
Kim kurdu ulan bana bu oyunu?
Memati oyuna gelme. Senin burada adamına villa hediye ettim. Herifi buradan gönderdim.
Kim o zaman?
Cevat.